Saat 22. Genelkurmay'da silah sesleri duyuldu ve bir helikopterden dışarıda bulunanların üzerine ateş açıldı. İstanbul'da Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet köprüleri bir grup asker tarafından kapatıldı. Saat 23.05. Başbakan Yıldırım bir televizyon kanalına bağlanarak bir kalkışma girişiminin olduğunu belirtti ve bu girişime izin verilmeyecektir dedi. Saat 00. Güvenlik kaynaklarınca askeri kalkışma ordu içerisindeki FETÖ-PDY mensubu bir grup subay tarafından yapılmaya çalışılmaktadır açıklaması yapıldı. Saat 00.13. TRT'yi işgal eden kalkışmacı askerler korsan darbe bildirisi okuttu. Saat 00.26. Cumhurbaşkanı Erdoğan CNN Türk'te canlı yayına bağlanarak askeri kalkışmaya tepki gösterdi ve halkı meydanlara davet etti. Saat 1.01. Ankara Emniyet Müdürlüğü savaş uçağı ve helikopterlerin saldırısına uğradı. Saat 1.43. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Dalaman'dan Atatürk Havalimanı'na doğru hareket etti. Saat 2. Darbe girişiminde bulunan FETÖ mensubu askerler gözaltına alınmaya başlandı. Saat 2.20. Darbeciler Gölbaşı Özel Harekat Daire Başkanlığı'nı ve TürkSat'ı havadan hedef aldı. Saat 2.30. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne girmeye çalışan bölücü terör örgütü FETÖ mensubu 3 rütbeli 13 asker gözaltına alındı. Saat 2.42. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne atılan bomba nedeniyle bazı polis memurlarıyla meclis görevlileri yaralandı, kulis camları kırıldı. Saat 3. TRT yeniden normal yayına döndü. TRT Genel Müdürlüğü binasını ele geçirmeye çalışan FETÖ mensubu askerler gözaltına alındı. Saat 3.20. Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'a geldi. Saat 4. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı darbe girişiminde bulunan terör örgütü FETÖ-PDY'ye irtibatlı yargı görevlileri ve sözde Yurtta Sulh Komitesi mensubu askerler hakkında gözaltı kararı verdi. Saat 6.30. Darbe girişiminde bulunan FETÖ mensuplarınca kullanılan ve TürkSat'ı bombalayan askeri helikopter Gölbaşı'nda düşürüldü. Saat 6.52. Genelkurmay Başkanlığı'na vekaleten 1. Ordu Komutanı Orgeneral Ümit Dündar atandı. Saat 7.28. 3. Ordu Harekat Kurmay Başkanı Tuğgeneral Ekrem Çağlar Erzincan'da gözaltına alındı. Saat 7.50. Fethullahçı terör örgütü üyesi 29 albay ve 5 general İçişleri Bakanı Efkan Ala tarafından görevden uzaklaştırıldı. Saat 8.17. Ege Ordu Komutanlığı Kurmay Başkanı Tümgeneral Memduh Hakbilen İzmir'de gözaltına alındı. Saat 8.32. Asker Ankara Akıncı 4. Anajet Üst Komutanlığı'na operasyon düzenleyerek Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ı kurtardı ve kendisini güvenli bölgeye götürdü. Saat 8.36. Jandarma Genel Komutanlığı Emniyet Özel Harekat Polislerince kurtarıldı.
Saat 9.40. Genelkurmay Başkanlığından çıkan 200'e yakın silahsız er ve erbaş polise teslim oldu. Saat 9.40. Eski Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Akın Öztürk'le Eğitim Doktrin Komutanı Korgeneral Metin İyidil hakkında vatana ihanet suçundan işlem başlatıldı. Saat 10.07. Genelkurmay Başkanlığından çıkan 700'e yakın er ve erbaş polise teslim oldu. Saat 10.15. Bingöl 49. Komando Tugay Komutanı Tuğgeneral Yunus Kotaman'la Bolu 2. Komando Tugay Komutanı Tuğgeneral İsmail Güneşer gözaltına alındı. Saat 10.59. İçişleri Bakanı Efkan Ala, Sahil Güvenlik Komutanı Tümamiral Hakan Üstem'i görevden aldı. Saat 12.04. Özel Harekat Polislerinin operasyon düzenlediği Jandarma Genel Komutanlığı binasında 200 kadar asker gözaltına alındı. Saat 12.57. Tümgeneral Suat Murat Semiz, 1. Ana Jet Üs Komutanı Tuğgeneral Dursun Pakla, JFAÇ Komutanı Tuğgeneral Recep Ünal gözaltına alındı. Saat 20.02. Ankara Akıncı 4. Ana Jet Üssü'ndeki FETÖ darbesine yönelik operasyon sona erdi. Saat 20.50. Ankara Akıncı 4. Ana Jet Üssü'nde yürütülen FETÖ darbesine yönelik operasyonda Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Galip Mendi kurtarıldı. Saat 21.57. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tüm Ağır Ceza Cumhuriyet Başsavcılıklarına yazı göndererek aynı örgüte üye oldukları değerlendirilen idari ve adli yargıda görev yapan toplam 2745 hakim ve savcının gözaltına alınması ve haklarında soruşturma yürütülmesini istedi.